Herkese selam. Bundan tam 7 ay önce sigarayı bıraktım. Şu an sigara içenler veya benim gibi sigarayı bırakanlar bu 7 ayın ne kadar uzun bir süre olduğunu aslında anlayacaklar. Bu videoya şu an ne söylerim veya ne anlatırım hiçbir şey düşünmeden açtım. Sadece sigarayı bıraktıktan sonra hangi duygular içerisinde oldum, neler hissettim, nasıl bıraktım onlardan bahsedeceğim. Neden böyle bir video çekmek istedim peki? Ben sigarayı ilk bıraktığım zamanlar benim gibi bırakan insanlar nasıl düşünüyor, hangi duygu durumları içerisindeler, neler yapıyorlar çok merak ediyordum. Çünkü benim sanki güç kaynağım onlarmış gibi geliyordu bana. Hani onların hikayelerini okumak istiyordum. İşte bazı platformlara giriyordum, yazıyordum işte sigarayı bıraktıktan sonra sigarayı bıraktım gibisinden. Onların hikayelerini dinlemek istiyordum. YouTube'da da aynı şekilde. Ama YouTube'da böyle hani geçip de karşısına anlatan çok göremedim. Genellikle sigarayı bırakma yolları başlıkları altında doktorların videosu oluyordu. Hani benim gibi normal bırakan insanın videosunu göremedim YouTube'da. Bilmiyorum, belki de ben göremedim. O yüzden böyle bir video çekmek istedim. Belki benim gibi sigarayı bırakan ve o duyguları hani hisseden birilerine ihtiyaçları var ya da benim gibi sigarayı bırakan insanlar varsa ve bir desteğe ihtiyacı varsa bu video onlar için belki bir destek olur diye düşündüm. Bu arada sigarayı bırakmak isteyenler için de güzel bir video. Hiç sigara içmeyen insanlar için de sigara içmek ve sigara bırakmak başlıkları altında bilgi edinecekler aslında. O zaman lafı uzatmadan başlayalım. Ben bundan 7 ay önce sigarayı bıraktım. Peki nasıl bıraktım? Zaten bir süredir hani kötü hissediyordum. Yani kokusu çok kötü geliyordu. Bundan şu anlaşılmasın ama sigara içmekten nefret falan etmiyordum. Gayet hani severek içiyordum ama düşüncesiyle içiyordum. Hani bu aslında kötü bir şey. Kötü kokuyor. Zamanımı çalıyor. Sosyal ortamlarda kendimi kötü hissediyorum. Hani hep bu düşünceyle içiyordum aslında. Sonrasında nasıl bıraktım ama hani okey bu düşünceyle içiyordum. Ama bırakmak çok ayrı bir şey, çok ayrı bir zorluk. Diş ameliyatına girecektim. 20'lik dişim çekilecekti. Gömülü olduğu için ameliyat şeklinde çekeceklerdi. Yani ve ağrılı bir süreçti. Hani bunu biliyordum çünkü daha önce de çektirmiştim. Ama ameliyattan önce hani ameliyattan sonra sigarayı bırakırım diye hiç plan yapmadım. Çünkü ameliyattan yarım saat önce yeni bir sigara paketi almıştım zaten. Bir dal içtim. O şekilde ameliyata girdim. Siz düşünün. Neyse ben ameliyata girdim.
Çıktım tabii, çok ağrılı bir süreç. Hani su içemiyorsun, yemek yiyemiyorsun falan. İlk 2-3 gün zannediyordum. Benim sürecim uzadı. Şimdi onlardan bahsedeceğiz zaten. İlk 3 gün, yani ben daha önce de bu ameliyata girmiştim. İlk 3 gün canım hiç çekmemişti. Hani çünkü yemek yemek bile çok zordu. O yüzden hani sigara hiç aklıma bile gelmemişti. Bunda da aynı şekilde oldu ama sürecim çok uzadı. Yani şöyle söyleyeyim size. Benim 3 ay, yani 2 ay sonra falan hala şişkinliğim vardı şöyle falan. Belki fotoğrafları koyarım. Zannetmiyorum ama belki koyarım. Yani süreci siz düşünün. Ben 10 gün, 12. günde falan yemek yemeye başladım. Hani normal katı yiyeceklerden bahsediyorum. Çok ağrılıydı, çok sancılıydı. Gerçekten birazcık psikolojim bozulmuştu falan. Sonra dedim ki hani 10-12 gün falan oldu, böyle yavaş yavaş yemek yemeye başlıyorum. Ya dedim ben bu kadar gün sigara içmedim. O zaman bırakayım dedim. Attım, yani atmadım da <laughs> bırakayım dedim. Ve böylece karar vermiş oldum aslında. O an karar vermiş oldum. Ama tabii bırakayım dedikten sonra bırakamıyor insan maalesef. 10, 15, 16. 20. güne yakındı işte ben birazcık kendime geldim ve tabii de kendime gelince canım sigara içmek istedi. Ama şeyim hani biraz da inat ediyorum ya, hani bu kadar gün sigara içmemişsin, 20 gün sigara içmemişsin. Şimdi başlarsan yani çok saçmalık, büyük saçmalık geliyordu bana. O 20 gün boyunca kendimle o kadar çok gurur duyuyordum ki böyle, aa sigarayı bıraktım, evet hani başardın, bunu yaptın, iradelisin falan. Hani kendime böyle tebrikler yağdırıyorum yani. Ondan sonra neyse canım sigara istemeye başladı ama kendime bile hani itiraf edemiyorum bunu. Zaten başkalarına hiç itiraf edemem. Çünkü herkes artık duyurusunu yapmışım, ben sigarayı bıraktım falan filan demişim yani. En büyük, en yakındaki kişi ise Hakan. Bu arada Hakan da 3 sene önce bıraktı. Hani benim en büyük destekçim aslında Hakan'dı yani bırakmış bir insan olarak. Benim canım sigara içmek istedim. Ama bu arada tam da iyileşmedim. Hani dediğim gibi 3 ay sonra falan benim o şişkinliğim geçmeye başladı. Bak geçmeye başladı. Tamamen geçti demiyorum aslında. Geçmeye başladı. Hani onun da birazcık korkusu vardı. Hani sonuçta orası bir enfeksiyon kapabilir, başka şeyler olabilir. Onun da bir korkusu oldu aslında bu süreçte. Buraya kadar her şey hani okey, birazcık daha iyi. Ben o süreçte memleketime gittim. Memleketimde arkadaşlarımla, kız arkadaşlarımla falan buluştum ve çoğu sigara içiyor. Şimdi böyle olunca tabii ilk defa, hani ben kaç senedir içiyorum, ilk defa dışarıda kahve içiyorum, kız arkadaşımla oturuyorum, o sigara içiyor, ben içmiyorum. Hani bu çok ilginç bir şeydi benim için. Hani deneyim, çok uzun yıllar önce belki deneyimlediğim bir şeydi. O yüzden böyle birazcık Şaşırdım, hani gerçekten ne yapacağımı bilemedim. Kafede otururken
Arkadaşlar, gözünüzü seveyim ya. O duman çok kötü geliyor. Lütfen şunları söndürün ne olursun.
bir şeyler yemek istiyorum hani o sigaranın yoksunluğundan dolayı. Ve bu süreçte birazcık kilo aldım gerçekten. Çünkü işte kafelere gidince kahvenin yanına bir şey alıyordum mutlaka. Tatlı, atıştırmalık bir şeyler alıyordum mutlaka. Ve orada evet birazcık arkadaş ortamına zorlandım. Gerçekten çok büyük zorlandım hatta. İşte tam o süreçte Google'a yazdım, işte sigaraya bıraktım, sigarayı bırakan insanlar, işte sigara bırakma yolları falan. Bunları araştırdım. Yani bunları aslında araştırmamdaki kasıt benim gibi insanların nasıl iradesine sahip çıktıkları. Yani sigara bırakma kararı aldı, okey. Aradan işte bir ay geçti, o da okey. Ama hani o şeyleri nasıl atlattı? Ben bunları çok merak ettim. Daha doğrusu bana bir destekmiş gibi olacağını düşündüm. O yüzden çok araştırdım. Bu arada hani güzel yazılar da okudum. Hani bana destek olacak yazılar da okudum. İyi geldi. Hani bunu asla şey yapamam, hani bunu asla inkar edemem. Gerçekten çok iyi geldi. Zaten benim şu an bu videoyu çekme sebebim de o aslında. Sigara içen arkadaşlarımız olabilir veya sigara içip benim gibi bırakan insanlar olabilir. Bu süreçte neler yaşadığımızı onlar da görsün istedim. Şimdi okey, yani şu an burada bitti mi? Tabii ki de bitmedi. Ben bu süreçte hani memleketimden tekrar Antalya'ya döndüm falan. Bu süreçte ağır bir yani ağır demek istemiyorum tabii ama böyle bir depresyona girdim. Ve bunu araştırdım. Hani gerçekten sigarayı bıraktıktan sonra depresyona giren oluyor mu? Hani bilimsel olarak kanıtlanan bir şey var mı falan diye araştırdım. Ve evet buldum. Şimdi vücut yıllardır nikotin aldığı için hani mantıken de zaten onu bıraktıktan sonra bir yoksunluk krizine giriyorsun. Yani bir yoksun hissediyorsun. Vücudun sürekli aldığı bir şey artık almıyor. Düşünsenize hani aradan haftalar geçiyor, bir ay, iki ay falan geçiyor, almıyor ve hani bu 2 ay sonra vücudun unutuyor diye de bir şey yok. Neyse, ben yoksunluk depresyonuna girdim. Böyle sanki hayattan tat alamıyormuş gibi hissettim. Bu arada hani bu bir ay, 2 aylık bir süreç değil arkadaşlar. Rahat bu belki şu an hala bence küçük küçük devam ediyor ama çok aza indirgendi artık. Ama bunun en böyle yoğun yaşandığı ilk 5 ay diyebilirim. İlk 5 ay bayağı yoğun yaşadım yani. Hani sigarayı yeni bırakan arkadaşlarımız varsa ya of ben yapamıyorum ya bu ne falan demesinler. Gerçekten iradeli olmaları lazım ve güçlü bir psikolojide tutmaları lazım kendilerini.
Ben arkadaşlarıma şey diyordum hep o zamanlar. Yani güçlü bir psikolojideyseniz hani bırakın, yoksa bırakmayın diyordum ama şimdi hayatımıza baktığımız zaman ne zaman o güçlü psikolojiye sahip oluyoruz ki? Hayatımızda öğrenciysek sınav kaygısı, gelecek kaygısı, belki aileyle ilgili sıkıntılar oluyor. Üniversiteden mezun olduktan sonra parasal kaygılar, iş bulabilir miyim kaygıları, ondan sonra ilişkiler. Yani bu kaygılar aslında sürekli hayatımızda olan şeyler. Yani şu an hani süper bir psikolojideyim dediğimiz bir an var mı ki? Yok. Belki anlık hani bir tatile falan gideriz. Bir şey olur. Hani bir hafta, iki haftalık belki o süper psikolojiye sahip oluruz. Ya onun dışında çok iyiyim falan dediğimiz bir an yok maalesef. Yani hayat bu inişler ve çıkışlarla dolu. Önemli olan karar vermek. Sadece sigara bırakmak için söylemiyorum bunu. Herhangi bir şey de olabilir. Karar vermek, inanmak, tüm kalbinle inanmak ve adım atmak. Hani adım attıktan sonra tabii irade devreye giriyor. Bunları karşıladıktan sonra her şey aslında kolaymış gibi gözüküyor ama tabii ki de çabalamak gerekiyor gerçekten. Ben de bu 5 ay boyunca çok çabaladım. Daha doğrusu 7 ay boyunca hala çabalıyorum orada. Hani hala sürecim işliyor, devam ediyor. Ama şunu söyleyebilirim. Kendimi gerçekten çok daha iyi hissediyorum. Neden diyeceksiniz? Onsuz olmuyordu hiçbir şekilde. Hani zaten sigara içenler de bilir. Düşünsenize iki dal sigaranız var. Akşam vakti evdesiniz. Sürekli kafada şey kuruyoruz. Ya hani sigara krizim olur mu? Ya bu iki dal biterse ne yaparım? Şöyle böyle belki gidip gece yarısı sigara alıyordunuz yani. Hani rahat ettirmiyor. Hani böyle seni rahatsız eden bir şeyler var sürekli. Ben bu durumdan aslında çok müzdariptim. O yüzden bu durum beni çok çok mutlu etti. Gerçekten böyle bir rahatladım. Yani bir ortama girdiğimde mesela kapalı konser alanına giriyorduk. Aklıma şey geliyordu sürekli. Ya ben sigara içemeyeceğim. Hani ya bırak, konsere gelmişsin, belki sevdiğin bir sanatçıyı dinleyeceksin, yok. Hani akıl orada, hani sigarada, ki bu da çok normal. Çünkü sigara bir bağımlılıktır, alkol bir bağımlılıktır. Bunlar hayatımızda olduğu sürece bağımlılık olarak söylüyorum. Hep sizi rahatsız edecek bir şeyler olacak yani. O yüzden ben bu konuda çok rahatladım. Kötü kokmamaktan çok rahatladım. Ya ki hani özellikle bir kadın olarak temiz, böyle parfüm, o kadar güzel güzel parfümler alıyoruz. İşte pahalı pahalı losyonlar alıyoruz. İşte saçlarımıza ayrı bir şeyler sürüyoruz falan. Ama bunları düşünsenize, bir sigara içiyorsunuz ve tamamen gidiyor. Gerçekten gidiyor yani. Ağız da kokuyor yani illaki sigara içtikten sonra. İstersen sen 3-4 defa dişini fırçala, hiçbir anlam ifade etmiyor bir kere. Hani bunu Bilelim yani. Bunu bence kabul edelim. O ağız kokuyor sigara içtikten sonra. Kıyafetimin kokmamasından, saçlarımın kokmamasından falan aşırı böyle rahattım. Gerçekten çok mutlu oldum. Hani bunlar gerçekten o zorlu koşudan sonraki rahatlatıcı böyle şeyler oluyor. Hani aa evet, hani ben 5 ay boyunca zorluk çektim ama baktığın zaman birçok güzelliklerle geldi bana bu zorlu süreç. O güzelliklerden bir tanesi de buydu. Şimdi düşünüyorum, hani dedim ya bu videoya hiç böyle ne yaparım ne söylerim diye başlamadım. Hani düşünmedim. O yüzden böyle muhabbet arasında aklıma gelen şeyleri söyleyeceğim. Bu süreçte yanınızda sigara içmeyen insanları bulundurursanız süreç daha kolay işleyecektir. Ben demiyorum ki arkadaşlarınızla buluşmayın, ben de buluştum ama bence bu o zorluğu en azından maratonu atlatana kadar hani buluşmaları falan en aza indirgerseniz çok daha rahat edersiniz diye düşünüyorum. Bu arada bu video sigarayı nasıl bırakabilirsiniz videosu değil hiçbir şekilde. Bu video tamamen ben sigarayı bıraktıktan sonra neler yaşadım, ne hissettim, güzel veya kötü onları anlattığım sohbet videosu aslında. Bu arada son 3 aydır da spora başladım. Yani sigarayı bıraktıktan sonra aslında 4. ayımda spora başladım. Ve şeydi mesela daha önce de spor yapıyordum. Spordan çıktıktan sonra sigara içiyordum ve hani şey diyordum. Ne güzel ciğerlerim açılmıştı. Hani neden şu an sigara içip de hani şey yaptım, bu durumu bozdum ki falan diyordum ama tabii ki buna engel olamıyordum. İçiyordum. Şu an 3 aydır spor yapıyorum ve hani hiçbir şekilde sigara içmiyorum. O ciğerlerim açılıyor. Hani daha dinç hissediyorum kendimi. Daha özgür hissediyorum vücut konusunda. Bana bir artısı da bu oldu kesinlikle. Daha zinde hissediyorum. Zihnim daha berrak. Bu arada tam tersi. İlk 3 ay, ilk 5 ay hatta, ilk 4-5 ay böyle zihnim çok şeydi, çok dardı. Sanki böyle düşünce yetimi falan kaybetmiştim. Bu arada şu da kesinleşmiş bir şeydi. Ben onu da yaşadım. Dikkat dağınıklığı ve denge problemi. Ben bunları yaşadım. Araştırdığımda evet bunu yaşayanlar var ama bilimsel olarak böyle bir şey kanıtlanmış mı bilmiyorum. Ben denge problemi yaşadım ve hani dikkat problemi de yaşıyordum. Hani biriyle konuşurken aklım bambaşka bir yere gidiyordu. Hani ama ekstra bir şekilde. Yine tabii ki de oluyordur hepimize olduğu gibi bu gibi durumlar ama benimki çok çok ekstra bir durumdu. Denge problemi de çok yaşadım. Hani gerçekten bu da ilginç bir şey bence. Bir de ben o dönemler ne düşünmüştüm biliyor musunuz? Şeye çok sinirlenmiştim. Herkes Sigara bırakma konusunda çok fazla böyle söylemlerde bulunuyor ve sigara bıraktıktan sonra müthiş bir hayatı anlatıyor. Ama kimse sigarayı bıraktıktan sonra olacak bu kötü şeyleri anlatmıyor diye ben çok sinirlenmiştim. Çünkü okey, sigara bırakma karar verdik, sigarayı bıraktık ama sonradan yoksunluk depresyonuna giriyoruz. Denge problemi yaşıyoruz. Ya ben kendi adıma konuşayım, en azından yaşıyorum. Dikkat dağınıklığım var. İşte bir depresyon, bir içe dönüklük var. Bunları neden kimse anlatmadı bana? Hani bunlar neden kimse bunu söylemedi diyorum. Çünkü şey hissediyorsun sonra kendine. Hani ya iyi bir şey değil miydi bu? Ben neden bu şekilde hissediyorum diye daha kötü hissediyorsun bence. O yüzden bunların da anlatılması lazım. Yani bunları anlatınca işte insanlar sigara bırakmaktan daha çok korkar gibi de bir durum yok bence. Hani herkes ne yaşayacağını bilip o şekilde giderse bence çok daha iyi olur. Çok daha güzel olur. Ya ben bunları keşke daha önceden bilseydim diyorum. Bilseydim bırakmak istemezdim demiyorum. Yine bırakmak isterdim ama ha evet ben bıraktım, bu süreçleri şu an yaşıyorum ve ben bu süreçleri biliyordum yaşayacağımı derdim. Bence kendimi çok daha iyi hissederdim. O yüzden gerçekten bir süre bu duruma çok kızmıştım. Neden insanlar sigara bıraktıktan sonra bu yaşadıklarını anlatmıyor ya da işte neden uzmanlar bu şekilde söylemiyor? Gerçekten bence söylenmesi gereken bir şey. Neyse, bunları geçelim. Sonuç olarak şu an ben 7 ay önce sigarayı bıraktım. 7. ayındayım. Çok daha hissediyorum. Aklıma gelme süresi bayağı düştü. Eskiden tabii hani ilk bıraktığım zamanlar her gün aklımdaydı. Sonra işte günde iki, işte günde 5 defa aklıma gelmeye başladı. 4 defa, 3 defa, şu an işte haftada bir gibi düşünün. Ve hani ki şey zannetmeyin yani bu kız sigarayı tamamen çıkartmış hayatından, kafasında bitirmiş falan zannetmeyin kesinlikle. Sigara öyle yıllarca içtikten sonra bir anda kafanda bitirebileceğim bir şey değil. Ama şu an çok çok azaldı gerçekten isteğim. Dışarıda mesela bazen kafede oturuyoruz. Yanımızdaki sigara içiyor. %60 rahatsız hissediyorum, öyle söyleyeyim. Yani %40 canım çekiyorsa, %30 canım çekiyorsa %60-70 rahatsız oluyorum, öyle söyleyeyim. Yani bu çok iyi bir şey. Yani bu muhteşem bir şey bence. Yıllardır sigara içen bir insan için bu muhteşem bir şey. O yüzden hala bu sürecin içindeyim. Ve ben de bu sürecin içindeyken sizinle bu durumu paylaşmak istedim. Dediğim gibi benim durumumda olan insanlar olabilir, şu an sigarayı bırakmak isteyen insanlar olabilir veya hayatında hiç sigara içmemiş insanlar için de sigara içmek nasıl bir şey, sigara bıraktıktan sonraki duygu durumu nasıl bir şey, onları aslında bu videoda görmüş olacaklar. Ve bu videom burada bitti. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Böyle bir süreçteyseniz Bana yazabilirsiniz, yorumlara yazabilirsiniz veya soru sorabilirsiniz. Hani aşağıda başkası belki sizin sorunuza cevap verecektir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Her pazar video atıyorum. O yüzden abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.